Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar demek istiyorum. İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Ferhat kardeşimle uzun bir süredir konuşamadık. Kendi aramızda sohbet ediyorduk aslında. Sonrasında dedim ki Ferhat'cığım niye bu aramızda geçen konuşmaları canlarla paylaşmıyoruz? Tamamıyla spontane. Aslında belli bir konu üzerine de değil, tamamıyla hayat üzerine aslında konuşuyoruz. Evet Ferhat'cığım, nasılsın öncelikle bir sorayım.
Teşekkür ediyorum, iyiyim. Dünyanın bu <laughs> kısa döngüsünde <laughs> iş güç uğraşmaya devam ediyoruz yine.
<laughs> Aynen, ben ilk telefonu açtığımda sana nasılsın dediğimde devam ediyoruz aynen bildiğin gibi abla, iş güç dedin. Yani aslında temelde o kadar sığ, bak sığ diyorum çünkü hani bu sığlıktan kastım aslında tek düzeliği anlatmak adına. Yani o kadar klişe, o kadar birbirine benzer günler geçiriyoruz ki ileriye doğru algıladığımız bu zamanda aslında sanki tek bir günü yaşıyor gibiyiz değil mi Ferhat'cığım? Biraz senden birkaç cümle almak istiyorum.
Evet, aynen, yani ileriye doğru zaten bu yeni gelen bilgilerle zaman illüzyonunun, zamanın gerçek olmadığının bilgisi var bizde ama bunun büyük büyük ölçüde deneyimi yok.
Hı hı.
Yani evet biliyorum zaman algısal gerçeğinde sadece bilimsel olarak da pink zaman ve pink mekan alanı var.
Hı hı. Hı hı. Sıfır zaman, sıfır mekan, evet.
Sıfır zaman ve sıfır mekan. Doğru ama işte bunu bu zaman illüzyonuna iş yeri olsun, sokak olsun, ev hali olsun.
Hı hı.
Şöyle durup düşündüğümüzde pek halimizi yansıtamıyoruz. Sizin de dediğiniz gibi zaten olay bunu halimize bir nebze olsun yansıtabilmek.
Evet.
Sadece bilgi düzeyinde kalıyor.
Ferhat'cığım, burada kısa bir es vermek istiyorum. Şöyle, şimdi cümlenle seni yakaladım aslında. Sizin de dediğiniz gibi bunlar bilgi düzeyinde kalıyor. Yani aslında sen şu anda tamamıyla bilgi anlamında ve aslında idrak olarak da an içinde olduğumuzun farkındasın. Ama zaman algısındayız ve bundan çıkamıyoruz ve maalesef diyorsun. O maalesefin içini doldurmanı istiyorum. Neden maalesef? Neler oluyor da maalesef diyorsun?
Şimdi şöyle, yani bu içinde yaşadığımız dualite, yani algı düzeyinde şu anki bireysel zan olan, çünkü zan olan algılarımıza tabi olduğumuz için zan olan algımızın algıladığı da bir o kadar kendine göre gerçekçi.
Hı hı. Evet.
Yani o kadar bir yoğun bir özdeşleşmişlik var bir yandan, bir yandan gerçek algısıyla algılanan zan bir varlık alemi var.
Of.
Dualitenin sistem çarkları da kusursuz. Yani bu şu demek değildir.
Kesinlikle.
Bunu biraz bu bizim bizden ziyade biraz da hem bizim de payımız var ama sistem de çok kusursuz işliyor.
Kesinlikle. Boşluk yok.
Bu da tabii biliyorum tekamülümüz için geçerli, lakin sistem gerçekten bu dualite oyunu gerçekten kusursuz işliyor. Yani kapılmamak elde değil. Ve zaten hani mitolojilerde olsun, kadim bilgilerde olsun ve dini kitaplarda da cehennemden kurtulmak en büyük başarıdır derken en büyük başarı bu olduğuna göre en büyük cazibe merkezi de burası demek yani.
Hı hı. Hı hı. <chuckles> Kasıt ne? Aynen. Evet.
En büyük çekim merkezi de burası, bu alemler demek.
Evet. Çekici. Aynen. Cazibeli. Ne olursa olsun bilsek bile onun etkisinden, tesirinden çıkamıyoruz maalesef. Dediğin çok doğru. Zan olan bir vehmi benlik var, bir zihin algısı var ama o işte o çokluk, o kesret inanılmaz da galebe çalıyor. İnsanın hani o birlik bilinci ne kadar geliyor olsa da oradan çıkıp o saf alandan seyretmek gerçekten inanılmaz zor oluyor. Ben sana hani çok açık bir soru sormak istiyorum. Şöyle ki canlarla zaman zaman konuşuyoruz birebir de çok. Bilgi inanılmaz gerçekten, hani öyle bir akış var ki internette biliyorsun, sana sorduğumda sen de diyorsun abla işte birçok video izliyorum. Bazen bir saat hiç aralıksız izlediğim oluyor. Tek bir videonun üzerinden gidiyorum. Yani öyle inanılmaz bir bilgi akışı var ve içindeyiz gerçekten, hani kıyamet zamanı deniyor. Kıyam etme zamanı belki de, hani edilgen durumdan etken duruma geliyor ruh belki de. Hani totalde uyanış ne kadar hızlı olursa bireysel anlamda, birimsel anlamda o kadar çok aslında tüme dönük de uyanışa vesile oluyor. Bunu biz frekans videomuzda anlatmaya gayret etmiştik. Benim sana nacizane sorum şu olacak. Canlara da sürekli aslında alttan alta bunu soruyorum ben. Bunca bilgi geliyor Ferhat. Bunca bilgi. Ben hani şunu sormak istiyorum çok açık bir şekilde sana. Genç bir kardeşimizsin daha 30'lu yaşlarda ya da 30-31'sin tam bilmiyorum. Yani 5-6 yıldır belki bu konularla ilgileniyorsun. Öncesi ve sonrası demek istiyorum senin için. Gerçekten hani birimsel bazda çok açık bir şekilde bu bilgilerin öncesi ve sonrası Ferhat'ı bana anlat lütfen.
O zaman şöyle söyleyeyim. Bilgiyi hal etmekle bilgi edinmek arasında evet muazzam derecede çok büyük bir fark var.
Hı hı.
Bu gerçek, inkar edemem, inkar edilemez de. Ama bilgiyi edinmekle bilgisiz olmak arasında ciddi bir fark var.
Orada da acayip uçurum var.
Orada da ciddi acayip bir uçurum var. Ama şu soruyu tabii kendime soruyorum. Edindiğim bilgilere bakıyorum. Bu kadar bilgiyi hak ediyor muyum? Artı aldığım bilgilerin hakkını verebiliyor muyum? Şimdi ne kadar bilgi, o kadar da mesul hissediyorum ya.
En önemlisi de bu.
O kadar da bir sistemin beni bundan mesul ve sorumluluk yıktığının farkındayım.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle. Hem de nasıl?
Ve ben diyorum ki bunun hakkını veremezsem bir de bunun madalyonun ters bir yüzü var.
<chuckles> Aynen öyle.
Altında da kalka kalabilirim yani. Bunun hesabını sorarlar.
Hiç kaldın mı Ferhat peki?
Şimdi yani bunu hissediyorum.
Hiç kaldın mı Ferhat? Hissettin mi kaldığını?
Yani insan ister istemez zaten bunun vicdani her şeyden önce kendi içinde bu sorunun açığa çıkması ve beni tedirgin etmesi bile, yani ortada bir vehmi, tedirgin olan bir benlik var ama burada yine sistemden şüphe duymadığım için tedirgin oluyorum.
Tecellilerle böyle. Evet. Aynen, aynen.
Çünkü biliyorum o sistem madalyonun öbür yüzünü bana gösterecek. Yani bu bir yadsınamaz bir gerçeklik. Evet, benim hayatımda Ciddi değişiklikler sağladı bu. Nasıl? Önceden zan olan varlığım, yani bilinç düzeyimizin en düşük olduğu zamanlar, tabii ki onu korumak, onun çıkar menfaatlerini, ego duvarlarını, surlarını korumak için çaba harcıyordum.
Hı hı.
Dolayısıyla olaylardan tesirlendiğim, etkilendiğim zamanlarda işte o içindeki saf tarafsız farkındalık direkt kendisini yalan, zan olan benlik zannettiği için sonsuz bir ızdırap, sonsuz bir bunalım.
<chuckles> Acı cehennem. <chuckles>
Dolayısıyla bu bunalımdan kurtulmaya odaklanıyor insan. Ama şimdi bu bilgiler doğrultusunda evet yine özdeşleşmenin ve bu mecburi dualite, yani beden kabrinde olmanın getirisi olarak yine bunları çekiyoruz ama biraz daha morfinli oluyor. Nasıl morfinli oluyor?
<chuckles> Güzel tabir.
<laughs> Yani en azından bunu bilgi düzeyinde kalsa bile biliyorum ki acı çekmeyen bir nokta var içinde.
Evet.
Mesela bir tarihte yaşanmış ama isimleri hatırlamıyorum. Örnek vereyim. Büyük bir düşünür.
Önemli değil. Hı hı.
Ben diyor şöyle, bu alem gerçek değil. Yanındaki de taşı alıyor, onun bacağını atıyor. Bacağı kanıyor, ayağı. Hani gerçek değil diyor. Kanıyor, acım var diyor. Evet diyor, acıyor, kanıyor ama diyor ne bu kan ne de bu ağrı gerçek değil diyor.
Gerçek değil, aynen. Ve geçecek.
Yani ben de bunun bilgisi olduğu sürece bir zararı yok. Yani hal <laughs> edemezsem de etmem lazım, hakkını vermem lazım. Sistem zaten bana bunu her türlü ödetecek. Bu ayrı bir konu. Ama karşılaştığım deneyimler sayesinde bu bilgiler olduğu zaman en azından taşlar yerine oturmuş olacak benim açımdan. Yani benim
Ve hani şey derler ya bir de Ferhat, hani Efendimiz diyor işte mesela bir tartışma oldu iki mümin arasında. İşte 3 gündür diyor hani mesela bunu uzatma der. Ya da başına bir tecelli geldi.
evet,
Hocalarımız derdi ki mesela işte 3 gün misafir edin. Sonrasında biz biraz ilerledikçe ilmi noktada ve idrak noktasında hani birkaç saat misafir edin derlerdi.
evet,
Şimdi bakıyorsun mesela bazı oluşlar, tecelliler geldiği zaman eskiden günlerce takıldığın bir mevzu belki dakikalar içerisinde uzaklaşıyor senin gönlünden, zihninden.
kesinlikle.
Yani bunun getirisi işte çok önemli.
Yani
Yani bu çok önemli işte.
hayatın değişkenliğinin farkına varıyorum. Şimdi hayatın bu kadar değişkenliği varken burada bir sabiti aramanın derdini ya benim beden formum bile sürekli değişiyor.
Aynen. Aynen öyle. Takılmaya gerek yok.
Sürekli şimdi bilgi edinmek, bilgi edindiğim zaman evet illaki bu hal olarak bize yansıyor. Ama sorulması gereken soru bu hal edinme süreci ne kadar hızlı, hakkını verebiliyor mu?
<chuckles> Aynen işte. Bütün mesele bu.
Yani bir nebze de olsun insanın hali nasıl hal ediliyor? İşte olaylara karşılaştığım zaman evet bir yerden sonra o acı, yani varoluşun o değişkenliğini bildiğim için o acı eskisi gibi katmerli olmuyor. Seyir noktasında tam olarak kalamasam da bir bilgi var ve ara sıra şöyle bir durup Evet, ben bunlar değilim diyebilirim.
Yine de aynen.
Ama tabii dediğim gibi madalyonun öbür yüzü. Bu da bir yandan da sorumluluk getiriyor sadece. Çünkü bu sistemin dişlerin çarklarından çıkmanın bir diğer koşulu tamamen tümel hissetmek veya birle bir olmaya çalışmak.
Kesinlikle öyle.
Birle bir olmaya çalışmak için bir gibi hareket etmen gerekiyor. Yani bilgiyi paylaşman gerekiyor, yardım etmen, fiziksel ve manevi olarak insanlara varlığa yardım etmen gerekiyor.
Aynen işte çok güzel. Şimdi çok güzel oldu. Aynen aynen.
İnsanlara cimrilik yapıp elini cebinden çıkarmayıp veya bilgiyi zihninden çıkarmayıp, kalbinden çıkarmayıp ben birle birim dediğin zaman birle sıfır olmuş oluyorsun.
Kendiliğinden olmuyor yani bilgiyle olmuyor.
Yani birle bir olmuş olmuyorsun.
Ya <chuckles> aynen onu ispatlaman gerekiyor. İman ettiğin şeyi ispatlamazsan imanını sorgularım ben senin.
O yüzden
Aynen. O yüzden işte günün içinde ben sürekli canlara diyorum ki özellikle bayanlar, ev hanımı olanlar özellikle genelde evlerde tıkılı kalıyorlar ve bilgi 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 akıyor bilgi sürekli ama rutin işte eş çocuklar düzleminden komşu birkaç komşu kadın ya da ne bileyim böyle birkaç sabit iş. Bunun dışında bir hayat yok. Bu durumda senin uygulama alanın yok ve öyle kendi içlerinde öyle çok o bilgilerle kalıyorlar ki yaşam alanı yok ve bunu halledecek bir ortam da yok açıkçası. Ben o yüzden diyorum ki dışarı çıkın. Gülsüm Can o gün çok güzel söyledi. Hani dışarı çıktığında yaşlı bir kadınla muhabbet etmek, belki bir amcanın ihtiyacını gidermek, ne bileyim hani o biri hissedebilmek adına, o biz duygusu hissedebilmek adına bir çaba içine girecek bir ortamın oluyor en azından. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Halledemedikten sonra da gerçekten o bilgi bir süre sonra özellikle de yokluk bilgisi diyorum ben ona. İnsanları yokluğa atma durumu. Bu daha beter aslında insanlarda depresyon oluşturuyor Ferhat. Gerçekten hazır olmayanlarda çok büyük bir depresyon sonrasında da serkeşlik hali oluşturuyor maalesef.
evet.
Anlatabildim mi bilmiyorum yani.
Evet ya bu şimdi bu bilgilerin derinliğinin sonu da yok. Ya hazır olmayan bir insan ya zihnindeki kalıplara tabi ve bu kalıpların kendisi için kırmızı çizgi olduğu insan bu bilgiler karşısında <laughs> yani az çok ne tepkiler verilebileceği <laughs> aşikar.
Evet. Aynen. Ay çok acı yani gerçekten.
Dolayısıyla hayatta bazı şeyleri çekme, celali tecellilerle karşılaşmak hakkında hayır murat edilmiş bir insan için olmazsa olmaz bir koşul.
En büyük. En büyük nimet yani.
Mutlaka yaşanması gerekiyor ve nimet.
Aynen.
Çünkü olmuyor yani içeriden dövülmeyince, dağılamayınca, bir şey olmayınca böyle bir arayış yok ki.
Aynen önce. Aynen öyle.
Zaten konfor, insana zaten bu dünyadaki işte dolandırıcılıktan tutun her şeye kadar bütün kötü saydığımız işlerin hepsi konfor alanını korumak, konfor alanını, hazzını korumak.
<chuckles> Aha.
Konfor alanında olan bir insan neden oradan çıkmak istesin ki? Herhangi bir tetikleyici bir unsur durum yok ki.
Aynen öyle. En acı olan da o. Az önce tanımladığın üzere hani o celali tecelliler aslında sonunda ikramı getiren o inanılmaz isimle beraber hani Zülcelal ve İkram diyoruz ya.
Evet.
Ama biz Celali geldiğinde hemen bağırmaya başlıyoruz. Oysa onu değerlendirip onu tekamülümüz yolunda değerlendirmek hani en büyük artı bir insan için. Bilginin hal olması için bize öyle derlerdi mesela.
Celal,
Anlatılır sonra bekle derlerdi. Bekle, bekle ki gelsin ve gerçekten inanılmaz bir şekilde samimiyet varsa sizde o tecelliler yağmur gibi yağmaya başlar. Siz doğru tavrı alana kadar da yağmur gibi yağmaya devam eder.
evet.
Gerçekten.
Yani celali tecelliler karşısındaki varlığın tutumunu ben şuna benzetiyorum. Yani bir buzdan adamın güneş karşısında formunu koruyabilme çabasına benzetiyorum. Çünkü sen kendini korumaya çalıştıkça eriyorsun ve aslında bu celali tecelliler yağmur gibi yağmaya başladıkça her gün senden bir parça, her ay, her yıl, her an bir parça dökülmeye başlıyor.
Çok güzel. Evet. Alıp götürüyor aynen.
Tutmaya çalışıyorsun, enerjinin çoğunu oraya, yani maksimum düzeyde o illüzyon varlığına tutunmaya çalışıyorsun ama bir yerden sonra celali tecelli o kadar aşkın olmaya başlıyor ki sistem bunu sana gönderiyor ki sen bu tutunmanın aslında beyhude olduğunu ve bir noktadan sonra senin sınırlarını aştıktan sonra bir anlamı olmadığını o noktanın farkına varıyorsun.
Sen tutundukça artarak gelir çünkü.
Bu da bilgi düzeyiyle insana anlatılabilecek bir durum değil. Bunu ancak yaşayarak bilebilirsin.
Kesinlikle çok güzel söyledin. Bittim dediğin yerde Hızır geliyor yani. İşte anla temasın aslında bittim dediğin yerde oluyor.
Kimse bittim dediğin yeri ve duyguyu, hissi bilgiyle bugüne kadar edinemedi.
Asla, yaşamadan asla olmaz. Canlara buradan sesleniyorum. Bilgiyle asla olmaz. Tüm duam gerçekten hani hakiki anlamda gönül vermiş olanlara Rabbimin yaşatması gerçekten. Cehennemlerden geçmeden cennete yol yok.
Zaten
Ya bu çok açık.
evet, bir de bilginin tanımını doğru anlarsak zaten bilgiyle sadece olmayacağını anlarız. Çünkü bilgi şu, bilgi realitede, varlıkta, gerçekte olan bir şeyin deneyimlenmesidir.
<laughs> Aynen.
Yani şimdi mesela ben en dibi gördüm, bunu yaşıyorum. Bu bir realitedir, bu gerçekliktir. Ama yaşadıktan sonra bunu bilebilirim.
Aynen.
Şimdi ben bunu yaşamadan bildim dersem bu bir yalandır.
Yaşamadan nereden bileceksin? Yalan olur ki.
Yani bu fiziksel kurallar evrensel ölçekteki bilgiler için de geçerlidir.
Yalan yani.
Yani bilgiler var, var ama sen yoksun.
Evet.
Yani sen o bilginin sağlamasını yapamadın. Yani 2 kere 2 4 diyorsun ama hiç 2 kere 2 ile 2 ile 2'yi çarpmadın.
Evet. Ya da mesela diyorum ki Ferhat'cığım işte paraşütle atlamak muhteşem bir deneyim.
Bunun gibi.
Ferhat'cığım şöyle birden altından bir hava boşluğu hissediyorsun. Adeta havanın içinde düşüyor hissi. O içsel algıyı sana anlatamam diyorum. Bir sürü şey anlatıyorum sana hissettiğimle alakalı. Şu bir gerçeklik, bilgi sana ne kadar ulaşırsa ulaşsın. Sen atlamadığın sürece, o senin için müşahede halini almayacak.
Yani
Şahitliğini yapamayacaksın onun.
benim nazarımda bilgi gerçek değişme, yani o gerçek hakikat realitenin gözlemlenmesidir, farkındalığıdır.
İşte evet.
Öbürleri senin yaşadığın realiteyi gözlemini bana anlatma, bu bir duyurudur, duyumdur.
Duyuru sadece. Evet, aynen.
Duyum. Biz duyumla bilgiyi de <laughs> birbiriyle şey yapıyoruz, karıştırıyoruz.
Aynen ve onu mutlak gerçek kabul edip işin en değişik yanı da bu.
Evet.
İnanılmaz bir böyle onu gerçeklik kabul ediyoruz. Kim ne anlatırsa gerçekten hani Ferhat böyle bir durum var. Bu çok üzücü. Ben kendi adıma da söylüyorum. Her zaman söylüyorum. Hata payı ya sürekli var. Sonuçta ben kendi sentezimi, kendi yorumumu paylaşıyorum insanlarla. Sen şu an benimle konuşurken aslında zihnine bağlantılı bir şekilde kendi deneyimlerini ve yorumlarını bana aktarıyorsun.
Evet.
Anlatabildim mi? Ama her birimin kendinin kendi deneyimini mutlak surette edinmesi gerekir.
Evet.
Ben ayet tefekkürlerinde ne diyorum size genelde? Al kazmayı, küreği, vur kendi gönlüne, çıkanları bizimle paylaş. Yoksa sen araştırırsan gerçekten kim olursa olsun birilerinin yorumlarını bana getireceksin. Ben onu istemiyorum ki. Ben Ferhat'tan bilimsel anlamda çıkanı duymak istiyorum mesela. Çünkü o senden çıkan olacak. O senin gerçekliğin. Ama diğerleri sadece taklit olacak. Bizim bugünkü bilgilerimiz de gerçekten Kur'an'ın dışında diyorum bak. Ki Kur'an da meallerde çok yuvarlak yine kişisel yoruma düşüyor ayetler. Gerçekten hani Kur'an'la bağlantılı belki de tefekkürler benim için çok değerli. Ama onun bunun şunun gerçekten özellikle günümüzde ve özellikle de internet ortamında o kadar çok, hani o kadar çok ki artık bilgi anlamında aktarımlar. Hani ne kadarı doğru, ne kadarı gerçekten yaşanmış, ne kadarı hikaye, ne kadarı onun bunun bilgisinin sentezi. Ya bunu artık anlamak çok zor. O yüzden korunmak da çok zor. Bak Deccal kıyamete yakın çıkacak deniyor Ferhat. Senden bunun bir tevilini almak istiyorum kısaca. Ne anlıyorsun bak. Deccal dinle, öncelikle dinle.
Deccal.
Bak öncelikle dinle Ferhat'cığım. Deccal kıyamete yakın çıkacak. Sağ gözü kör. Bak sağ gözü kör deniyor ve sizi cennete çağıracak.
Evet.
Ama Efendimiz Aleyhisselam diyor ki onun cennet diye çağırdığı yer aslında ateştir. Cehennem diye aslında ifade ettiği yer de cennettir. Aman uyanık olun diyor. Tam kelime kelime ifade edemedim ama ifade edemedim ama içerik olarak böyle. Nasıl bir bakış açın olabilir bu hadis-i şerife?
Yani sağ gözü kör, Deccal'in sağ gözü kör, sol gözü açık. İnsanın iki gözü vardır. Buradan da anlaşılacağı üzere sadece tek yönlü bir bakış açısı söz konusu.
Ve sağ kör.
Hayatımıza ve sağ kör, yani sağ her zaman kavram olarak iyilik, güzellik, sol aksi kutup, eksi kutbu temsil etmiştir dünya dualite aleminde.
Evet, aynen. Hı hı. Hı hı.
Sağ gözü görememesi batın olarak baktığımızda hakikati, yani realiteyi, manevi alemleri görülmesi gereken noktayı göremediğini gösterir.
Hı hı.
Sol gözse sadece algılanan, kendi algı skalası arasındaki algılanan varlığı gerçek realite kabul edip
Evet. Aynen.
Ona göre hüküm veren.
Bunun dışında bir gerçeklik kabul etmeyip buna göre hareket eden bilinç durumunu ifade etmiştir.
Aynen. Etmi.
Deccal ya o zaman sağ göz sol göz Deccal'e ait olduğuna göre bu büyük ihtimal insanın zihninden bahsediyor. Yani Deccal kıyamete yakın çıkacaksa bu bizim zihnimiz olmalı bence.
Batında bu şekilde değerlendirmen çok doğru. Zahirde de aynı hani şeytani bilinç, rahmani bilinç şeklinde hani arş altında bir kavgadan bahsediyoruz sürekli olarak ya işte Deccal de kıyametine yakın birimin aslında bir yerde faaliyete geçiyor. Bak ama negatif anlamda tesir edip senin kıyametini o kopuşu belki engelleme noktasında aktive oluyor. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi?
Evet.
Ve bugün bir tuşla hani bir anda bütün dünyanın çevresi çok kısa bir sürede döneceğini ifade ediyor Efendimiz Aleyhisselam. Ama şu an bir baktığın zaman bir tuşla ben mesela anlatıyorum, resimleri ekliyorum programdan, bir tuşa basıyorum. O tuşla beraber aslında bastığım anda, o düştüğü anda ekrana tüm dünyada izlenebilir oluyor Ferhat. Anlatabiliyor muyum? Ve bugün artı ya da eksi. Nereden bakarsan bak sadece bir tuş. Her şey bir tuşun ardında.
Aslında bu şekilde anlık olarak haberleşmemiz bile sonradan hani bulduğumuz bir şey değil. Bu da kuantum, bu dualitedeki bu alemlerin kuantum altyapısını kullanmamızdan kaynaklı.
Var olanı fark etmek sadece, evet, var olanı.
Alemler zaten anlık olarak birbiriyle her atom anlık olarak zamansız ve mekansız şekilde haberleşiyor.
Haberleşiyor zaten.
Biz bu haberleşme skalasının çok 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 bir fizik kuralına bakıp çok küçük bir tarafından tutup bütün bu internette ağda bunların haber, ileride kuantum fiziğinin birçok yönünü keşfettiğimizde işte kablo ağları, zamansal bu gecikmeler falan olmayıp anlık olarak çok daha büyük veriler eşinde zaman ve mekan kaydı sınırı olmadan daha iyi haberleşecek teknolojiler üretilecektir. Çünkü yani bu evrenin ham maddesinde, altyapısında bu var. Bu teknolojiler zaten evrenin kendisinde dürülü var. Biz sadece bir tane iplikçiğini çıkarıp onun üzerine bütün kurgumuzu yapıp bulduk diye şey yapıyoruz.
Evet, evet.
Doğada zaten var bu.
Geçen gün bir can kardeşimle konuştuk. Kendisi Kanada'dan aramıza katıldı ve o kadar farklı ki biz gecedeyken o gündüzü yaşıyor. Çok değişik oluyor onunla diyaloğa girmek. Günün ancak 3-4 saati böyle arada görüşme şansımız oluyor. Çünkü biz uyurken o uyanık, o uyanıkken biz uyuyoruz ve arada 19-20 saatlik bir uçak yolculuğu var Ferhat.
Evet.
Bir hayal etmeni istiyorum. Gerçekten hani sanki farklı bir gezegende gibi baktığın zaman gerçekten çok değişik hissediyor insan. Ama şu telefon gerçekten o kadar enteresan ki yani hani uçalım mı, kaçalım mı, suda yürüyelim mi falan diyoruz ya bazen Ferhat. Yani o kadar gözümüzün önündeki, hakikatimiz o kadar gözümüzün önündeki, her an elimizde, biz onu her an az önce ifade ettiğin üzere kullanıyoruz aslında. Ama biz ne arıyoruz? Biz sürekli uyanacağız, aydınlanacağız, işte her zaman söylüyorum konfetiler patlayacak falan, hani bunun derdine düşüyoruz. Oysa avucumuzda zaten. Yani avucumuzda aslında.
Ve zaten bu hani o tüm ile bir olmanın fıtratından kaynaklı bu içimizde dürülü olan bu bilgi şu an açığa çıktı. Yani işte telefon, anlık olarak haberleşme ve daha niceleri açığa çıkacak.
Hı hı. Neler neler. Aynen.
Bunlar bizim açığa, bizim işte ruhumuzun tekamül edip deneyimlenmesi gereken daha birçok şey var. Daha birçok yani hayal kurmamız gerekiyor. Yani bir uçak hayal kurularak yapıldı, bir telefon hayal kurularak yapıldı.
Aynen. Evet.
Hayal çok güzel bir şey. Benim anladığım ruhumuzun tekamül sürecinde bu dualit aleminde hayal kurup bunları birle bir olarak tezahür ettirmeyi deneyimlemesi gerekiyordu. Biz bunu yapıyoruz. Bunu yapmadığımız zaman gerekli dersleri almamış olacağız. Yani insanlar genelde hayatlarından hep yakınır. Ağlar, sızlar, şunu yapamadım, işte maddi sıkıntım var ama hep öteden kişisel bazda ve yaratım bazında hep öteden bir beklenti içine giriyor ve bir adım atmadan bunu yapıyor. Hiçbir sorumluluk almadan.
Bütün hazine sende dürülü.
Aslında tenzihte kalmasının içgüdüsel sebebi, tenzihi sürekli devam ettirmesinin içgüdüsel olarak sebebi aslında çok böyle saygı duyup onu tenzih edip den ziyade birlik duygusunun kendisinde ciddi sorumluluklar getireceğini bildiği için vehmi benliği bundan rahatsız oluyor.
Aynen.
Şimdi kim kalkacak diyor, kalkıp insanlara yardım edecek, kim kalkacak adım atacak?
Çok zor.
Kuyruğa zor geliyor. <laughs> Bu sefer ötedeki bir tanrıya, Allah'a inanmak ona daha kolay geliyor ve işine geliyor. Çünkü o yapsın, bana ne diyor, ben diyor oturayım, birisi benden para istedi mi vermeyeyim, işte yardım etmeyeyim ama yalvarayım. Yalvarırken ciddi anlamda tenzihte kalıyor. Adım da atmıyor, herhangi bir çaba da yok ama tenzihte kalıyor. Bu sefer tenzihi çok fazla abarttığı zaman kendi yaptığının hakikatinde, zemininde köşe kapmaca olduğunu bildiği halde doğru olduğunu kabul edip sizi yargılayabilirler. Ama hakikatinde, özünde tamamen sorumluluktan kaçma var bunun altyapısında.
Evet. Aslında zihne tabi olmak ve o sıkışık alanda kalmak var. Bugün büyük buluşları yapan insanlara bir bakalım ya da çok büyük düşünürlere bakalım. Yani şöyle bir geriye dönüp baktığın zaman sıra dışı insanlar olduğunu fark edersin Ferhat. Genelde sıra dışı insanlardır. Şimdi sıradan insanla sıra dışı insan arasında nasıl bir fark vardır desek, sıradan insan zihnine tabi olan insandır. Yani kendi equalizer'ıyla kendi dünyasına az önce ifade ettiğin gibi işine geldiği gibi hareket edendir. Ama sıra dışı zaten genelin dışında hareket edendir. Yani o aslında sabit equalizer'ının dışındadır ki yeniye sürekli açıktır ve yeniye dönük hayalleri var zaten. Anlatabiliyor muyum? Olmazları yok. Her şeye olur noktasında bakar, hayal eder. Neden olmasın der. Yani açıktır. Ama gerçekten sıradan insan maalesef dediğin gibi belli bir alanda sıkışmış ve hep öteden beklenti içinde olan, hep alan noktasında olandır. Ama sürekli Kur'an-ı Kerim çok açık bir şekilde az önce ifade ettiğin üzere yönel ve ver diyor. Yöneldiğin yer neresi? Hakikatin zaten senin. Çık o zihinden ama nasıl çıkacaksın? Vererek çıkacaksın. Ama bizim işimize gelmiyor vermek.
Biz verdikçe hazineye yaklaşıyoruz. Farkında değiliz yani. Zihinden verdikçe, tutunduğundan verdikçe sen sendeki hazineye aslında yaklaşıyorsun. O hazine sende. O yüzden büyükler için ne denir mesela? Ne isterse önüne geliyor. Çünkü aşmış ki. Zihnin üstünde. Hakikatine temas etmiş. Hazineden alıyor önüne, direkt geliyor zaten. Düşüyor önüne yani. Bütün mesele bu. Ama biz ne kadar bilgi gelirse gelsin ötelediğimiz Allah'a yalvarıp ötelediğimiz Allah'tan istiyoruz. Kısacası biz uyanmanın dedikodusunu yapıyoruz aslında ama zihnimize tabi yaşıyoruz dibine kadar. O yüzden de her günümüz aynı gün gibi yaşanıyor. Üzerine bir şey eklenmeden. En acısı da bu zaten. Aslında zihnine tabi olduğunda birçok videoda anlatmaya çalıştık. Ne oluyor biliyor musun? Her yeni gününü geçmiş gününe bağlantılı olarak yaşıyorsun. Çünkü zihninde nasıl bir deneyim hali varsa ki zihin biliyorsun sınırlı. Geleceğe dönük anlarını da sen geçmişinle ne yapıyorsun? Zehirliyorsun. Böylelikle de hep aynı tek düze klişe günü yaşıyorsun. Çok acı. Evet, biraz uzattık Ferhat. Gerçekten doğal, tamamıyla samimi bir sohbet oldu. Ve bu sohbet için sana çok teşekkür ediyorum. İnşallah canlar da istifade ederler. Yeniden bir ayet tefekkürümüz de vardı seninle yapacağımız. İnşallah onu da önümüzdeki günlerde yaparız ve kanala atarız. Tekrardan çok çok teşekkür ediyorum ve tüm canlara, tüm kalbimizle, en derinlerimizden tüm sevgilerimizi inşallah gönderiyoruz. Selametle kalın inşallah.
Selametle kalın inşallah.